Çam balı mı, çiçek balı mı? Herkesin damak zevki farklı. Ancak iki bal çeşidi de son derece yararlı.
Lazım. Konusunu dile getirebiliriz. Bal saf olduğu sürece balın hepsi faydalı bir ilaç gibi. Yani bal baldır. Saf olduktan sonra balın hepsi aynıdır.
Çam balının özelliği kristalleşmeden uzun süre saklanabilmesi. Glikoz ve fruktoz daha az çam balında, yani şeker oranı çiçek balına göre daha düşük. Çiçek balında polen daha fazla, çam balı ise daha fazla enzim, amino asit ve mineral içeriyor.
Şu anda süzülmüş, dinlendirilmiş hali bu.
Arıcılık kuşkusuz en zorlu mesleklerden biri.
Arı sokmasının mesela faydaları olduğu söylenir. Böyle bir şeyin gerçeklik payı var mı?
Vallahi söylüyorlar, faydasının olduğunu söylüyorlar. Ama bilemiyoruz ki sürekli soktuğu için bizi bir değişiklik hissedemiyoruz. <laughs>
Türkiye'de çambalı üretiminin merkezi Muğla ve çevresi. Bu bölgede Türkiye'deki üretimin yüzde sekseninden fazlası gerçekleştiriliyor. Çambalı üretiminde son yıllarda büyük bir artış gözleniyor. Üreticiler şimdi de dünya pazarlarına açılmayı hedefliyor.
Muğla ve çevresinde geçen yıl on altı bin ton olan çam balı üretimi bu yıl yirmi beş bin ton seviyesinde gerçekleşti. Yani artış yüzde elliden fazla. Çam balındaki bu artış üreticiyi ihracata yöneltti.
Yeterince ihracat edilmiyor. Hı hı. E, genellikle iç piyasa ağırlıklı. Bu e, ihraç edilmesi lazım. Çünkü burada epey bal üretimi var. Avrupa genellikle çam istiyor.
Yabancı turistler geldiği zaman çam balını tattıkları zaman o rehayı hiçbir yerde görmediklerini söylüyorlar. Tabii bunu yurt dışına tanıtımı çok önemli. İhraç edilmesi için bir nevi bakanlığımızdan destek istiyoruz.